Evet, merhaba sevgili dostlar. Ee, yaklaşık bir buçuk senedir insanları mağdur ettiğiniz için, insanları işsiz bıraktığınız için, insanları aç bıraktığınız için, bu küresel oyuna kendiniz de dahil olduğunuz için, televizyona çıkıp sürekli e, bilmediğiniz konuda biliyormuş gibi sağdan soldan toparlanan bilgilerle doktorculuk oynadığınız için, sırf kendinizi şöhret etmek adına insanlara korku saldığınız için, sırf normal hastalığa yakalanıp da korkusundan acaba Covid mi oldum diye günde beş kere hastaneye gidenler için ve en sonda da çocuklarımıza bulaştığınız için hepinizi Avrupa'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Ve biz e, şu anda kendi aramızda toplanıp bu davaları tek tek açacağız. Hepsini açacağız. İnsanlar intihar etmeye başladı.